Merhaba sevgili akrepler. İç dünyanız bugün sakinleşebilir ve bunun getirdiği huzuru sosyalleşerek derinleştirmek isteyebilirsiniz. Alacağınız davetleri kabul edin. Hem eğlenceli hem de sosyal fırsatlar getirecek bir gün geçirebilirsiniz. Bugün on dokuz Aralık iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay güne kararlı ve hırslı enerjiler veriyor. Bugün gizli, bilinmeyen konuları merak edebilir, her şeyi derinlemesine incelemek isteyebiliriz. Akrep burcundaki ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Duygusal beklentilerimiz artabilir ve zaman zaman aşırıya kaçabilir. Kişisel zevkler, yeme, içme, para harcama dürtülerimizi kontrol etmemiz zorlaşabilir. Kuşku, kıskançlık, ego, gurur gibi zararlı duygular huzursuzluk verebilir. Ay yirmi üç on ikide Satürn'le birleşecek ve boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra yirmi üç elli altıda Yay burcuna geçecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz